Allah hayırlı işler versin.
Eyvallah cümlemize.
Giderken giderken bir de ne görsün?
Mikrofon.
Marketçi Coşkun'un önünden geçiyor.
Oo, bildiğimiz coşku mu bu?
Coşkun biraz ters bir adamdır. Coşkun'a da 2 kilo pirinç borcu vardır.
Ayakla pirincin taşını şimdi.
Gel tekrar üzgün bir şekilde.
Olayın sonu belli.
Arkadaşım, olayın sonundan sana ne? Daha kurmadım ki.
Ha öyle mi?
Kibritçi kız üzgün bir şekilde Coşkun'a doğru gelir. Rüstem amcadaki tarzını onda da deneyerek geçmeyi planlar.
Merhaba Coşkun abi.
Bana öyle surat murat yapma. Yemem ben bunları.
Konuşma lan!
Arkadaşım bağırma. Sen kibritçi kızsın.
<clears throat>
Evet, üzüntülü ol. Bana öyle ağzını burnunu eğme. 2 kilo pirinç borcum var. Yarın akşam veririm dedim, vermedim.
Şimdi kibrit satamadığım için ben kazanamıyorum.
Ben anlamam kardeşim. Ben de...
O zaman anlayan gelsin lan!
Arkadaşım!
Ben ağzını kıracağım bu mahallenin, dağıtacağım buraya ha. Yakarım o kibrit dolu yakarım mahalleyi ben.
Arkadaşım!
Bakmayın camdan!
Coşkun'a başka bir taktik yapman lazım. Öyle değil. Arkadaşım terbiyesizleşme.
Buram kaşındı ya.
Seyirci.
Nasıl bir şey, kafanız nasıl çalışıyor ben anlamıyorum ki yani. Kibrit çıkıyor, üşümüş kaşınmış böyle. Soğuktan kaşınmış hep.
Tamam tamam. Şöyle bir taktik yapacaksın.
He.
Tam Coşkun'un önüne geldiğinde açlıktan bayılmış numarası yap. Yavaş yavaş gel. Ben yemem öyle ağız bir ağlama ağlama falan.
Ay.
Ne oluyor kız?
Ay bayılıyorum sana.
Öyle değil. Oradan gelirken de ki Coşkun abi sabahtan beri ağzıma bir lokma bir şey koyma, tak yerdesin.
Ha bayılma. Coşkun abi bak öyle söylüyorsun ama sabahtan beri ağzıma bir lokma. Coşkun abi.
Arkadaşım.
Çünkü adam takmış ya borcu, ben belki
Biz Coşkun abi al sahneye çabuk.
İnşallah en coşkununa denk gelmem. Oo.
Bayılsan arkadaşım. Coşkun abi yaklaş. Eğil. Ne oldu İnci de? Ne oldu İnci?
Ne oldu? Oho!
Arkadaşım.
Ne oldu değil, ne olacak?
Arkadaşım yatsana. Baygınsın.
Ya ben bu mahalle...
60 yaşında adam.
Hemen nabzına bak Coşkun abi.
Nabzı, burada nabzım.
Telaşlandır. Telaşlan.
İnci ne oldu?
Bilmiyorum, elimi sıkıyorsun, ondan olabilir.
Coşkun bulsana şunun nabzını, ne arıyorsun?
Buldum buldum.
Tamam.
Tamam bir şey yok.
Yanağına şöyle çıt çıt yap.
Çıt çıt çıt.
Arkadaşım hafif ayılıyormuş gibi yap.
Ay.
Ah borcum, ah borcum de.
Ah borcum, ah borcum.
2 kilo pirinç nasıl da ödeyemedim falan.
Nasıl olmadı? 2 kilo pirinç şey yapamadım, bayıldım yani o kadar.
Bırak numara yapıyorsun, kalk ayağa.
Ben bu dükkandan çıkamam gibi geliyor bana.
Coşkun abi de ki pirinç mirinç mühim değil, sen bir ayağa kalk yeter bacım de.
Borcu ödeyeceğim galiba.
Bacım, pirinç pirinç mühim değil. Sen yeter ki bir ayağa kalk.
Yavaş yavaş kalk. Yavaş yavaş kalk. Coşkun tut elinden kaldır.
Ay. Ay şu an.